Adem Cıncık, Adana Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Şube Amiri.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Yangın tüplerinin kullanımı ve bakımıyla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum.
Şu yangın tüpünü bir elimize alalım efendim.
Bu görmüş olduğunuz kuru kimyevi tozlu yangın söndürme tüpü.
Evet. Şöyle biraz daha kaldıralım.
Tüpümüzün ilk olarak fiziki kontrollerini yapıyoruz. Ana gövdesine baktık. Paslanma, delinme, herhangi bir korozyon var mı? Yok. Lansımıza bakıyoruz. Delik var mı? Kullanılmaz durumda mı? Hayır. Şu an fiziki kontrollerini yaptıktan sonra
Buraya bakıyoruz. Burada ne var efendim?
tüpümüzün manometresine bakıyoruz. Bu içerisindeki azot gazı yeterli mi değil mi, onun kontrolünü buradan yapıyoruz.
Nasıl anlıyoruz?
Eğer ibremiz yeşilin üzerindeyse kullanıma hazır demek.
Evet, burada yeşilin üzerinde olduğuna göre kullanıma hazır. Bir de burada sarı bir şey var.
Ondan sonraki kontrolümüz pimimiz var. Tetik mekanizmasıyla taşıma mandalını sabitleyen ve mühür üzerinde. Bu da daha önce hiç açılmadığını gösterir bize.
Evet.
O kontrolümüzü de yaptıktan sonra son kullanma tarihine bakıyoruz. Tüpümüzün son kullanma tarihi 2022'nin 5. ayı. Ve 2022'nin 5.
Dolayısıyla daha vaktimiz var. Evet.
ayına kadar kullanabiliriz.
Peki. Şimdi şunu soracağım. Bu şekilde manometreye bakıyoruz. Son kullanım tarihine bakıyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. İki ayrı alternatifimiz olsun. Bir yangını çıkaralım. Arkamızda bir yangın olacak şimdi. Yangın başlayacak. Evet arkadaşlar, yangını çıkaralım arkada. Allah korusun ama hayatta başımıza geliyor. Maalesef hayatta ansızın yangınlar başımıza gelebiliyor. Ve burada gene bir yangın görselini birlikte izleyeceğiz. Evet. Yangın başladı. Şimdi önümüzdeki...
Bu görmüş olduğunuz tüpümüz de son kullanma tarihi 2020'nin 5.
Evet.
ayında bitmiş ve evet, ve manometremize baktığımızda gazımız boş durumda.
Yani son kullanması dolmuş.
Şu an bunu kullanmaya çalışıyoruz. Pimimizi çektik, ateş ettik ve çalışmıyor. Son kullanma tarihi bittiği için görüntü olarak aynı ama tüpümüz kullanılır vaziyette değil. Çalışan tüpümüzü alıyoruz.
Hemen diğer tüpü alalım.
Yine son kullanma tarihimiz 2022 5. ay ve gazımız normal. Pimimizi çektik. Lansın ucundan tutarak 4 metre mesafeden ateş ediyoruz.
Evet.
Yakalım tekrar.
Yangın anında söndü. Bir de şu yangına müdahale edelim. Bir yangınımız daha var. Hemen. Evet.
İlk söndürdüğümüz LPG gaz yangınıydı. Bu da demo olarak mazot yangınımız. Bunu da rahat bir şekilde söndürebiliyoruz.
Anında müdahale et. Evet.
Evet. Yangınımızı başarıyla söndürdük.
Görmüş olduğunuz gibi
Şu yangın tekrar başladı ama Adem Bey. Hemen onu da hemen söndürelim. Evet. Başarıyla söndürdük.
Görmüş olduğunuz gibi iki tüpümüzün de görüntüsü aynı. Pimi üzerinde kullanıma hazır gibi görünüyor ama son kullanma tarihi geçen ve içerisinde yeterli miktarda azot gazı olmayan,
Yeşili göstermesi gerekiyor. Burada kırmızı gözüküyor.
Evet.
Evet.
Olmayan tüpümüz herhangi bir söndürme yap.